Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu başımızın belası olan Mısır'daki sinek. Aslında bunun adı sinek değil, halk tabiriyle sinek diyelim. Bu nedir? Bunun ismi Cüce Ağustos böceği. Hemiptera takımına ait Cicindelidae familyasında Empoasca Decipiens, Cüce Ağustos böceği olarak geçer. Bu çiftçilerimizin günlük yaşantıda kullandığı ismiyle Mısır'daki sinek, Mısır sineği. Nedir bu? Şimdi bunun hakkında önce bir konuşalım. Şimdi bu mısır sineği olarak nitelendirdiğimiz Cüce Ağustos böcekleri bundan önceki dönemlerimizde yoktu. Vardı ama şöyleydi. Son zamanlar geliyordu mısırın. Çünkü mısırlarımız farklı bir tohum ilacıyla ilaçlıydı. O yüzden fazla zarar yapamıyordu. Onun koruyuculuk süresi uzundu. Bu yüzden bizim ekonomik zarar eşiği düşünüldüğünde ilaç atmamıza gerek yok. Peki şu an nasıl oldu? İlaçlar yasaklandı. Son 3 senedir başımızın belası olmaya başladı. Nedir bu mısır sineği? Şimdi bu mısır sineğinin rengi kahverengi, beyaz, siyah, kırmızı ve buna benzer renkler olabilir. Bizim bölgemizde yoğun olarak kahverengi renktedir. Şimdi bu Empoasca decipiens'ler, mısır sineklerimiz bir polifag zararlıdır. Bitkinin öz suyunu emerek beslenir. Bitkinin öz suyunu emerek beslendiğinde ise şöyle düşünelim. Attığımız bütün gübrelerin, suyun, ondan sonra tüm her şeyin ortağı bir de sineğimiz var. Yani biz hem sinek besliyoruz hem mısır besliyoruz. Mısır'da sadece mısırda zarar yok bunun. Ekinde de var, pancarda da var, sebzelerde de var, elmada da var. Ama şu an yoğun olarak mısırlarda çok gözüküyor. Görüyoruz. Şimdi bu Empoasca decipiens'ler kış yumurta halinde geçirilir. Kış yumurta halinde geçirilir. Bir dişi yaklaşık olarak 300 adet yumurta bırakır. Bir dişiden 300 adet. Yani popülasyon ne kadar hızlı arttığını siz düşünün. Şöyle elini sallasan her taraf sinek zaten mısırın içlerinde. Bir tanesi 300 yumurta bırakıyor. Ve bunlar hava sıcaklığına, iklime bağlı olarak yılda 3 ila 5 döl verirler ki artık iklim değişmeye başladı. 7 döle doğru da gidiyorlar. Bir tanesi de 300 yumurta bıraktığını düşünürsek bunların önüne geçmemiz çok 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 zor. Şimdi Empoasca Decipiens mısır sineği bitkilerin floem dokusundaki bitki öz suyunu emerek beslenir. Emgi sonucu yapraklarda beyazımsı, sarımsı lekeler oluşur. Böyle çizgimsi şeklinde lekeler oluşur. Bunun ileri boyutlarında ise yapraklar geriye doğru kurumaya başlar. Eğer hiç önlem alınmazsa yapraklar tamamen kurur. Yapraklar tamamen kuruduğunda da o mısırımızın artık hayrını görelim. Yani olmaz. Verimimiz çok fazla düşer. Bunların yaptığı diğer bir zarar ise şöyledir. Bunlar çok güzel bir virüs vektörüdür. Virüs demek hastalık demek. Hastalığı bir bitkiden diğer bitkiye taşır. Virüsleri çok iyi taşırlar. Bu yüzden hem emgi zararı var hem hastalık taşıyor. Bir de şöyle bir şey var. Bunlar bitki öz suyunu emerek beslenir dedik. Emdikleri sırada tükürüklerini bitkiye salgılarlar. Bu tükürüklerin içerisinde ise bitki buna karşıt olarak orada bir nemli bir hava oluşur. Yani nemli. Burada da funguslar çok iyi çalışır. Fungus dediğimizde mantar. Mantari hastalıklara da yol açarlar bunlar.
Bazılarının üzerinde de böyle desenler vardır. Dikkat ederseniz bu mısır sineklerin üzerinde desenler de var. Tekrar ediyorum, bunlar hem virüs vektörüdür hem fungusların çalışması için uygun ortam yaratırlar. Bu yüzden çok önemlidir bunlarla mücadelemiz. Şimdi bunlarla peki anlatıyoruz. Mücadele yapmazsak ne olur? Mücadele yapmazsak gitgide popülasyonları çok çabuk çoğalıyor. Bunlarla toplu bir mücadele en güzeli aslında. Yani o bölgedeki tüm Mısır'da çok olduğu için mısır üreticilerin aynı anda bir ilaçlama yapması gerekiyor. İlk başta yapabileceğimiz mısırın son haddinde kadar, hani içerisine traktör girince ki dönemde bir üst ilaçlaması yapmamız lazım. Bulunanları bir öldürmemiz gerekiyor. Öncelikle bir üst ilaçlaması. Daha sonra damlamadaki ilaç ne işe yarar demeyin. Damlamadaki ilaçlar sistemiktir. Bitkiye işler, bitki öz suyuna işler. Sinekler bunu emerek ölürler. Bunu bitkinin öz suyunu acılaştırır. Floem dokusundaki öz suyu acılaştırır. Orada artık beslenmek istemez. Bu yüzden damlamadaki ilaçlar işe yarayıp yaramaz, ne olacak falan demeyin. Geçen sene özellikle gördük ki bu ilaçların atılmadığı yerde %70'e varan verim kaybı var. Mısır kuruyor artık. Yani yeşil bitkiden kurumuş bir bitkiye doğru dönüyoruz. Peki bunun mücadelesi nasıl olmalıdır? Bugün videomuzu hemen kısa keselim. Mücadelesi ne yapmalıyız? Yabancı otlar bunların ilk baştaki konukçularıdır. Yabancı otları çok güzel temizlememiz lazım. Bitki artıkları kalmaması lazım tarlada. Biliyorum zor ama bunlar işte bilimsel olarak söylemem lazım. Yabancı otlar kalmayacak. Tuzak bitkiler kullanılabilir. Tuzak bitkiler ekilir, oraya doğru çekilir sinekler, o arada ilaçlanır, işi biter. Kimyasal mücadele. Kimyasal mücadelede üst ilaçlaması kesinlikle öneriyorum. Üst ilaçlamasından sonra damlama grubunda bazı ilaç türleri var. Onları uygulayabiliriz. Lütfen bunları uygulayın. Milli ekonomiye zarar. Gerçekten bugün birim alandan en yüksek verim almamız lazım. Bu yüzden bunu atlamayalım. Biyolojik mücadelesi olarak bunların çok tür avcısı var ama doğayı mahvettiğimiz için artık avcılar da kalmadı. O yüzden biyolojik mücadele de yapamaz olduk. Bu yüzden bunu aksatmayalım. Buna çok dikkat edelim. Bunun çözümleri var. Çözümün adresi de burası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.